Deli baş geliyor, al. <laughs> Yıkandı o da. Evet, selam herkese. <laughs> Videoya ben başlamadan Lady giriş yaptı. Şimdi bu gördüğünüz taşlardan şu alt kısma taş duvar yaptırmayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi taşlarımız bayağı güzel. Şimdi oraya bahçe kapısı olacak. Şu alt kısmı oradan itibaren böyle bu tarafa da taş duvar yapacağız. Şöyle bir set gibi olacak. Yani çok yüksek olmayacak da şöyle şu yerle bir aynı hizada olacak. Şuradan geçebilirsem göstereyim. Buraya geçen kepçe geldi. Bir açtı burasını. Şimdi şunlar lavantaların böyle ön kısmı. Burası böyle düzlük olacak. Şu karşıda da şu gördüğünüz alanda da orada da taşlar olacak. Güzel olacak. Bakalım ustalar gelsin. Ben böyle bir öncesi sonrası bir video yapayım dedim. Böyle çardağın önünde çok güzel olacak diye düşünüyoruz. Bu tarafa da aynı şekilde dönecek. Şuradan da göstereyim. Böyle bu şekilde açtık. Burası da açılacak. Buraya da aynı şekilde öyle taş duvar olacak. Şöyle. Güzel olacak. Bitince de çekerim devamını.